Hatim'de adam DP ile push abi bunlar buraya mı indi ne oldu?
Oo.
Bunlar buraya mı aldı?
Yok yok, şu aşağı
Marked a
Yok.
indiler.
location.
Aşağıya aldım.
Bot lan bu. Vay arkadaş. Oo, bot da M4 çekmiş abi. Böyle bota can kurban.
Biri üçüncü katta.
Çatıdakine bir tane vurdum body shot. Bir tanesi tam şurada.
Marked a location.
Bir tanesi şurada.
Marked a location.
Biri bir baygın. Biri daha baygın.
Oğlum ben yanaşayım mı lan?
İki baygınları var. İki baygınlar.
Ben de yanaşıyorum abi bombalamak için.
Vallahi bende bir bomba bir molotof var, başka yok.
Ben o zaman buradan kesmeye devam ediyorum.
Aynen kardeş. Ulan buralara da girmiş bu yavşaklar ya. Ulan karşıya da geçemem şimdi ya.
Biri çatıda.
Çatıda var mı?
Var var.
Hangi tarafta?
Şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Bak bakayım kardeş.
Kaçtı içeriye. İçeriye kaçtılar. İçerideler ortak. Şunun içindeler yani.
He, ayak sesleri içeri.
Düşman görüldü.
Bak şimdi bunları tribe sokacağım.
Bak bomba çek.
Oha amına koyayım oğlum.
Ne oldu lan? Seni arkaladılar mı?
Evet. Farklı ekip.
Ay sıçayım.
Vay amına koyayım.
Solda solda.
Marked a location.
Vallahi. Ne olduğunu anlamadık ama. <laughs> O değil, Kaan'ı da arkaladılar. <laughs> Sürpriz oldu.
Amına koyayım ya. Şaka gibiler ya.
Ben daha görüntü almadım da. Aynen. Karşımızdaki iki katlı evde bak Alper.
Düşman görüldü.
Kardeş tek kişi miydi bu?
2 2. Minimum 2.
İki. Minimum yani o da.
Evet. Çatıda 2 2 vardı.
Bir dakika abi, ben uğraşıyorum.
Bot taklidi yapıyor bunu. Ha Alper sen aşağı mı indin? Ha bak sis attı Alper.
Evet.
Sen mi attın?
Ben attım. Ben attım ben attım.
Düşman görüldü.
Aynen gördüm. O arkadaki o işaretlediği evin arkasında şey. Analım be, bir tane body shot vurdu. Tam şurada.
Marked a location.
Bir tanesi de evde.
Marked a location.
Bu nereyi baydı lan?
Düşman görüldü.
Şurada duvar arkasında adam.
Marked a location.
Arkaya doğru kaçıyor abi bunlar. Ben kovalıyorum abi bunları yavaş yavaş.
Kardeş dikkatli ol.
Yok abi.
This way to the play zone.
Arka saman.
Tam o samanda mı?
Hmm.
Oğlum nerede lan bizim adam? Tamam.
Ne mide bulandırdı amcıkları.
Nasıl takip ettim ama şerefsizleri.
<laughs> Şey, sende kar vardı değil mi Alper? Ha. Ya ben girdim telefondan. O zaman araştırmadayım, laboratuvardayım.
Hı.
Ulan Alper davet atar oradan bizim bayrak. Aha araba.
Araba.
Anasını ağlattım ya.
Vallahi ortak bu ne lan, yargı da attın amma.
Orada canları azalttım.
Aklımı. Ama keleşte ne koydum kardeş ilk baygına. <laughs> Orada bitti zaten film, orada koptu yani.
Aynen öyle ortak.
Güzel güzel. Kaç kill var Mustafa abi?
7.
Geri kalanları da alırsan video çıkar yani.
Aynen. Alırsak video çıkar da biz alamayız abi. Arada gelir böyle bir 2-3 saniyelik aksiyon, ondan sonra finish. <laughs>
Bu kadar da.
Aynen.
Hadi dağılın yeter lobi. <laughs>
Evet.
Ben yine yerime çıkayım da. Kenardayız abi ya, ortası.
O kavur yok. Aha araba. Alper eğimde mantar yok.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Bir kaldı, bir.
Tamam. Ha, sis yok. Abi o bir kişi gelip şu an beni bulmasın. Çarkına tükürürüm öyle bir şey olursa. Ulan Alper sen misin? Oha! Bu ne lan?
İşte bu video olur. İşte bu video olur.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Vallahi altıma sıçacaktım ha. Şuraya gireyim de bir bakayım. <laughs>
Mustafa abi YouTube'a ne zaman atıyor?
Vallahi bilmiyorum da şerefsizim, altıma sıçacaktım.
Hı.
<laughs> Bir girdim bir gördüm adam, bir kaçıyorum ama bir göreceğim.
Oğlum ben sandım ki adamı gördün de gidiyorsun sandım.
<laughs> Yok lan ne göreceğim.
<laughs> Bu ne lan diyor.
Ulan arkadaş ya.
Allah'tan silah elindeydi la orada.
He, bir de Allah'tan AK var adamda, o yeni silah neydi? MG3 müdür nedir?
He.
O vardı.